Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olacak oldukça pratik, çok kolay, nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir tavayı ocağımın üzerine aldım. İçerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Dilerseniz aynı aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Ocağımın ayarı orta ayarda, orta ateşte. Tereyağı eriyene kadar bu şekilde bekliyorum. Daha sonra önceden hazırlamış olduğum malzemelerimi ekleyeceğim. İki tane domatesin kabuklarını soyduktan sonra yuvarlak şeklinde doğradım. Hemen tavamın içerisine ilave ediyorum. Domatesler daha kolay ve hızlı bir şekilde pişmeleri için üzerlerine tuz ilave serpiştiriyorum. Bir yüzü pişmiş olan domateslerimin hemen diğer tarafına çevirerek diğer tarafında aynı şekilde pişmelerini sağlıyorum. Bir tane orta boy kapya biberim vardı. Onları yuvarlak şekilde doğradım. Aynı şekilde bir tane de yeşil sivri biberim vardı. Onları da aynı şekilde yuvarlak bir şekilde doğradıktan sonra domateslerimin üzerine ilave ediyorum.
Kapağını kapatarak sebzelerim pişene kadar bu şekilde kapalı tutacağım. Daha sonra içerisine minik minik doğramış olduğum bir miktar sucukları da içerisine ekliyorum. Kahvaltılık tarifinizi tamamen damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Sebzelerimin tamamen piştiğinden emin olduktan sonra iki tane yumurtayı çırptım. İçerisine bir tutam tuz ilave ettim. Daha sonra üzerine rendelemiş olduğum beyaz peynir ve kaşar peyniri karışımını hemen kahvaltılık tarifimin üzerine serpiştiriyorum. Peynir eriyip yumurtalar pişene kadar da tavamın kapağını kapatıyorum ve artık kahvaltılık tarifim servis için hazır. Yapılışı oldukça pratik, çok lezzetli, gerçekten şahane bir tarif oldu. Üzerine kırmızı toz biber de ilave ettim. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini ve güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.